Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Ocak 2024. Yani bugün benim doğum günüm ve bundan dolayı kendime bir sürü araba aldım. Öncelikle sizlerin de yeni yılını kutlarım. Benimle aynı gün doğmuş olan hobidaşlarım varsa hepsinin de doğum gününü kutluyorum en içten dileklerimle. Arkadaşlar acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Umarım bu yıl her şey hepimizin gönlüne göre olur. Hepimizin niyetleri, dilekleri gerçekleşir. Geçen yıl kötü şeyler yaşadık dünya olarak. Ve bunların asıl sorumlusu yine biz insanoğluyuz. Biz insanoğlu yüzünden felaketler başımıza geliyor. Savaşlar geliyor, o geliyor, bu geliyor. Felaketlerle başladı dünya 2023'te ve savaşlarla da devam ediyor. Umarım 2024'te hepsi son bulur. Her neyse arkadaşlar, burada siyaset veya politika falan yapmak istemiyorum aslında. Yani güzel dileklerde bulunmak istiyorum. Şimdi geliyoruz asıl konuya. Ben 2023'te hiç gelen kargolar videosu yapmadım. Yani 2022'de ve 2021'de yapmıştım. Hatta bayağı yaptım. Ama 2023'te bir duraksadım. Daha doğrusu belki de siz öyle düşündünüz. Short videolarda aslında bazı kargoları paylaştım. Tabii ben şu an arabalar üzerine konuşuyorum. Gelen dinozor kargolarımın hemen hemen hepsini short video olarak paylaştım. Fakat arabalarla ilgili bazı kargolarımı paylaştım. Şimdi o kargolar da bu videoda olacak ve bir de o short videolarda paylaşmadığım arabalar olacak. Yani 2023 yılında hangi arabaları almışım, koleksiyonuma ne kadar katkıda bulunmuşum, bunları göstereceğim. Gelen kargolar 1, 2, 3, 4, 5 böyle bir bölüm vardı. 2020'ye aitti sanırım o. O zaman çekmiştim diye hatırlıyorum. Belki de 2021'dir. Şimdiki videomuzda da bunların hepsi 2023'e ait. Bunların bazılarını takas yoluyla aldım. Bir kısmı yurt dışından geldi. Bir kısmını yurt içindeki arkadaşlardan temin ettim ama onlar da yurt dışından getirdi. Ve bir kısmı da bana hediye geldi arkadaşlar. Takasla ilgili çok önemli bir şeye değineceğim. Bazı arkadaşlar bana diyor ki ya takas milattan öncesinde kaldı. Şimdi videoyu izleyin. Takasla neler almışım? Hepiniz şahit olacaksınız. Yani takas demek cebinizde para yoksa elinizdeki arabayı başka bir arabayla change yapıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Ne sizden para gidiyor ne de karşıdaki insandan. Yani ne oluyor? Karşılıklı olarak istediğiniz ürüne ulaşmış oluyorsunuz. Yani biraz da olsa rahatlıyorsunuz. Çünkü ekonomi olarak maalesef ki zayıfladık. Her şeye zam üstüne zam geliyor. Bundan dolayı da artık devreye takas giriyor arkadaşlar.
Takasla çok güzel setler aldım. Ve onlardan ikisini şu anda tam karşıda görüyorsunuz. Onların ikisi mesela takasla aldığım ürünler arkadaşlar. Keza onlara değinmeden önce bu videoda bir hatırlatma yapacağım. Dinozor yok arkadaşlar. Asla dinozor göstermeyeceğim. Dinozor olanların hepsini short videoda izleyeceksiniz. Gelmeye devam ediyor çünkü. Göstermeyeceğim. Hayır. Göstermemeliyim. Dinozor göstermeyeceğim. Ah be, başaramadım arkadaşlar. Ama bunu göstermem gerekiyordu. Buradan Gökhan Hayri abime teşekkür ederim. Yani bu eseri kendisi yaptı. 3D olarak. Konteynerlar, Jurassic Park temalı. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Bunu paylaşmasam olmazdı. Bir de Erhan hocama, aynı zamanda kendisi hemşerim. Bu da çok eski bir ürün. McDonald's oyuncağı Jurassic Park'ın. Bakın şurada sinek fosili var. Ve stickerlarını da koymuş çünkü orijinali gördüğünüz gibi deforme olmuş. Kendisi de sticker çıkartmış. Erhan hocama da teşekkür ediyorum. Bir de yine bir dinozor var. Bunun için de Serkan abime teşekkür ediyorum. Serkan Kayıkçı. Bunu bulamamıştım. Hatta short videosu var. Bimlere mi ne gelmişti bunlar? Short videosunu da çekmişti. Bir tek bu eksikti. Bunu da bana Serkan abi buldu. Dilophosaurus veya Dilophosaurus veya Dilophosaurus. Artık nasıl okuyorsanız. Evet, dinozorlar bu kadardı. Daha emin olun dinozor olmayacak. Hatta şunları şuradan alayım. Yine göstermeyeceğim dedim ama dayanamadım. Arkadaşlar sıkı durun. Çok ama çok fena arabalar var. Plexi modeller var. Hotwheels var falan var filan var. Neler neler geliyor. Şunun içinde bir kardeşim daha var. Abdurrahim. Kendisine çok teşekkür ederim. Bu onun custom'ı. Bakın bu bir Honda Civic. El emeği göz nuru. Bana hediyesi. Bununla birlikte birkaç tane daha regular hediye etmişti ama onları bulamadım. Böyle regular hediye eden birkaç dostum daha var. Mercedes falan bulmuşlardı. Ben bulamamıştım. Ama onları bulamadım şu an. Evde de bulamadım yani. Neredeler bilmiyorum. Hepsine tek tek teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi nereden başlayacağız biliyor musunuz? Öncelikle bundan. Bu benim son aldığım, yani 2023'te son aldığım, takasla aldığım bir set. Drag Strip. Bakın setimiz. Konteynerlı bir set ve bunu takas yoluyla aldım. Hatta bunu takasla aldığım arkadaş benden aldığı ürünleri sonra başkasıyla takasladı. Başkasıyla takasladığı arkadaş da o ürünleri başkasıyla takasladı.
Yani 4 el bir takaslaşma oldu burada. <laughs> Belki de bir rekordur. <laughs> Herkes faydalandı. Bakın bunu da takas yoluyla almıştım. Şurasında hasar var ama bu bana sıfır geldi. Hatta bununla ilgili şöyle bir anım oldu. Onu da en başta size anlatacağım. Onu anlatmadan geçemem. Önce bir arabaları görelim. Hepsi BMW. BMW'nin dioramalı seti. Bunları inceleyeceğiz. Görüyorsunuz. Şimdi bunun şöyle bir anısı oldu. Daha önceden ben bunu belirli bir ücret karşılığı bir kardeşimden aldım. Ama maalesef ki onu kötü paketlemişti. Ayakkabı kutusuna koymuştu ve mağazama geldiğinde ezilmişti. Hatta bakın ekrana getiriyorum görüntüsünü. Bakın buradaki hale bürünmüştü maalesef ki. Ondan sonra arkadaşla anlaştık, geri iade ettim. Bana paramı tekrardan geri gönderdi. Gel zaman git zaman aradan birkaç ay geçti ve başka bir kardeşimle işte bu seti takas yaptım. Sapasağlamdı. Bu set de bu masadaydı. Üstünü de normalde kapatırım ama o gün kapatmayacağım tuttu. Ve duvarımda biliyorsunuz ki Patafix'le yapıştırdığım premiumlarım var. Her gün 2-3 tane düşüyor. Şu anda bile düşebilir. Şaşırmam yani. Ve o gün maalesef ki bunun üstüne denk geliyor premiumlar. Şöyle üstten iki tanesi vuruyor. Çünkü yerde iki tane araba vardı. O gün düşmüştü. Ve şuradan patlatmış maalesef ki. Ve hani kutuları aslında sakınmak istemiyorum bu yüzden. Ben bunu böyle kapalı sergilemek istiyordum. O yüzden mesela o diğer patlayanı aldığım arkadaştan da söylemiştim. Ben kapalı sergileyeceğim. O yüzden iade ettim. İşte bunu da sağlam aldım. Bunu da koruyayım derken o gün hani nasıl diyeyim, her zaman üstünü kapatırdım ama o gün demek ki malum olacakmış. Yani şunu demek istiyorum. Çok sakınmayın arkadaşlar. Başına bir şey geleceği varsa bir şekilde geliyor yani. Evet, çok konuştum. Bakın burada Ferrari var. Takara Tomy'nin üçlü seti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aslında ta Haziran ayında fuar videomda göstermiştim de yine bir daha göstereyim dedim. Şunlar da var. Bunlar da Takara Tomy'nin. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Brırt yapmıyorum. Oturduğum yer gıcırdıyor. Evet, şimdi bir set gelecek. Deutschland Design seti. Kanayan yaramdı ve nihayet buna da ulaştım arkadaşlar. Ardından bir set daha gelecek. Kutusuna baktığımız zaman sanki Fenerbahçe'yi anımsatıyor. BMC'nin arkadaşlar dioramalı set. Subaru Impreza WRX modelimiz. Görüyorsunuz. Bunu da inceleyeceğiz. Buna da bir ayar çekeceğim. Bunu da şöyle dioramanın üstüne koyalım. Bakın aynı setin bu da Advan'ı.
Nereden aldığımı soran arkadaşlar, AliExpress'ten almıştım. Hatta şöyle de bir şey var. Bunlar 3 set aslında. Burada göstermiyor da bakın ekrana getireyim. Ben bu şuradaki gri, ben onun yerine beyazını istemiştim ama yani alternatif olarak griyi gönderdiler ama şunu doğru gönderdiler. Bu da Advan dekalli Mitsubishi Lancer. Bunları inceleyeceğim ama Advan'ları büyük ihtimal toplu açılış yapacağım. Advan, Gulf, Falken, Shell o zaman göstereceğim. Şimdi yine efsane bir set geliyor. Bu da bana hediye gelen bir set. Büyük yerden hediye geldi. Görüyorsunuz. Fast and Furious'un ilk çıkartmış olduğu premium set. Bakın arabaların hepsi bunlar. Kutusu da açık ama vakit kaybetmeyeceğim. Daha sonra bunları da zaten açıp inceleyeceğimiz için bu yıl sizi bomba videolar bekliyor. Yani öyle böyle değil arkadaşlar. Uzun süredir kargo videosu yapmadığım için 2024'e bomba gibi girelim istedim. Evet, yine bir hediyelerden biri daha. Sevgili Burak abime teşekkür ederim. Bu da mükemmel bir araba. Ne diyeceksiniz? Porsche arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kutululardan birisi, Tarmac üretimi. Bir tane daha vardı aslında. Aslında birkaç tane vardı da yine Burak abimden geldi bana. Onları bulamadığım için bu videoda gösteremeyeceğim. Yani 3-5 tane gösteremeyeceğim araba var. 3-5 dediğime bakmayın. Belki 10-15'tir. <laughs> Bakın Tarmac'ın yine iki tane güzel arabası. Hiçbirini daha açmadım. Mini GT kutusu gibi. Tarmac'a ait Dodge ve Silvia. Görüyorsunuz. Bunları da böyle koyalım. Advan demişken bir JohnnyLightning, hem de efsane bir JohnnyLightning. Advan dekalli 2000 Honda Civic. Honda'lar da candır, severiz. Ben arabaların hepsini seviyorum gerçi. Şimdi yine bir efsane set geliyor arkadaşlar. Bunu da nihayet alabildim. Görüyorsunuz. Bu da efsane setlerden birisi. Türkiye'ye gelmemiş bir set. Bir Retro Entertainment Forza Motorsport oyununa ait Porsche 356 Speedster. Eksiklerim azaldı gibi. Sadece BMW 2002 yok. Forza'larda onu da tamamlarsam bütün Forza'ları bitirmiş olacağım.
Evet arkadaşlar, bunu da şöyle koyalım. Bir tane daha böyle tamamladığım bir set vardı Gran Turismo'ya ait. Bakın ekrana gelsin. Bunu da şu an evde bulamadığım için gösteremiyorum. Yine efsane bir şey geliyor. Maisto'da eksiklerimi tamamlamaya devam ediyorum. 2008 Mitsubishi görüyorsunuz. Bunu da şöyle koyalım. Yine bir eksiğim. Maisto'nun bir taşıyıcısı Camaro. Maisto'yu seviyorum. Maisto'yu sevdiğimi de pek çoğunuz biliyordur. Yine eskilerden yine Maisto'nun. Bunları da böyle koyalım. Bunları alalı bayağı oldu arkadaşlar. Ta sene başında almıştım. Bakın bunları hep göstermeyi unuttuğum için kaldı böyle. Daha doğrusu göstermeyi unutmadım. Hepsini kutularda biriktirdim. Geldi. Şöyle bir şey var. Yurt dışından gelen ürünleri kargo paketlerinden çıkarttım. Çünkü herhangi bir kırık, çıkık, çatlak, patlak varsa iade işlemleri olacağı için ondan dolayı yani short videoları izlediğinizde Jurassic Park'la ilgili olanları görüyorsunuz. Paketlerden çıkartıyorum. Ama bu videoda öyle bir şey yapmıyorum. Hem videoda çok uzamasın diye. Bu da eksiklerden biriydi ve yine aynı şekilde bu arabamız da eksiklerden birisiydi. Ford Mustang. Az önceki de Volkswagen'di. Bakın şurada çok efsane bir şey var. Bunun ne olduğunu merak edenlere şöyle yapacağım. Bu da bana Iraklı bir arkadaşımdan hediye. Hamza'dan. Ara sıra çalıştığım mağazaya gelir, istişare ederiz arabalar hakkında. Kendisi Iraklıdır. Bir ambulans metal kutu içerisinde. Bunu da daha sonra inceleyeceğiz arkadaşlar. Sadece şöyle bir açıp göstereyim size. Bakın ambulansı içinde görüyorsunuz. Bunu belki bir short video olarak size sunarım. Ya da anlatımda yapabilirim. Bunu da böyle koyalım. Şu şekilde saklıyorum. Çok teşekkür ederim kendisine. Evet. Bir Matchbox var. 65 Land Rover Gen 2. Bu dioramalı arkadaşlar. Bunu da çok uyguna buldum. Bakın şöyle göstereyim. Açıktı zaten. Açık olarak arkadaş gönderdi bana. Kontrol etmiş yani yurt dışından alırken herhangi bir şey var mı yok mu diye. Normalde bunlar firma bantı oluyor ve içinde yağlı kağıt oluyor. Yağlı kağıda sarıyorlar ki buraları çizilmesin diye. Ama tabii yurt dışından geldiğinde açıp hemen kontrol etmek gerekir. Bu da kontrol edilmişti. Gayet güzel. Çok keyifle sergileyeceğim bir model.
Bu bir RLC bu arada arkadaşlar, Matchbox'ın. Bunu da kanalımda daha sonra inceleyeceğiz. İnno64. Fatih Cebeci'ye teşekkür ederim. Bunun short videosu vardı. Aylar önce yayınlamıştım. Fatih'ten temin ettiğim modeller. Bakın bu da Rocket Bunny. En sevdiğim kasa. Silvia S13'te. Bunu da koyalım şöyle. Bakın şunlar da var şöyle. Şu var mesela. Buna ilk bakınca Dodge'a benziyor ama değil. <laughs> Bu da S14. Bakın burada da bir Honda Civic var. Bu da mükemmel görünüyor. Yine bir S13 var. Pandem Rocket Bunny. Bu da mükemmel. Bana göre hepsi mükemmel. Bir Tarmac geliyor. Yine bana hediyelerden birisiydi. Çok kıymetli bir abimden hediye. Bunu daha önce paylaşmıştım. Kendisine tekrardan çok teşekkür ederim. Bu da Tarmac. Şunların serisini tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunları da uygun fiyata almıştım. Bunların serisinde 5 tane mi araba vardı. Bende ikisi var. R34, bir de R32. Shell'i tamamlayacağım. Ama yavaş yavaş. Şu an acele etmiyorum. Bunlar nerelerden geldi derseniz, yani farklı farklı sitelerden almıştım. RC Mart gibi, örnek veriyorum AliExpress gibi. Ve işte yurt içinde de satan arkadaşlar vardı. Yurt dışından getirmişlerdi. Karışık arkadaşlar. Ama Inno 64'ler artık Toys'a Toys'a gelecek. Yani rahatlıkla modellere hepimiz ulaşabileceğiz. Bunları da short videoda paylaştım daha önce ama yine paylaşmak istiyorum. Bakın 3 tane. Üçü de birbirinden güzel. Bunları da böyle koyalım. Bunları da detaylı bir şekilde inceleriz. Arabaların hepsi birbirinden güzel. İsimlerini okumuyorum. Ya hızlı hızlı geçmek istiyorum. Evet. Bakın şöyle üçlü bir varyasyonum var. Bunlar da yurt dışı arkadaşlar. Almanyalardan geldi bunlar bana. Yine orada sevdiğim bir abim yaşıyor. Sağ olsun. O getirmişti. Çok teşekkür ederim kendisine. Evet. Yine güzel bir vanımız var burada. Gördüğünüz gibi. Van Speed yani. Modelde Volkswagen 23 yazıyor. 2023'e güle güle diyoruz. Tarmac'a ait iki tane Porsche 911 GT3 ve 997 görüyorsunuz. Bunlar olmazsa olmazlardan. Tarmac'larda bir sürü Porsche'um var. Hatta şimdi Time Micro'lara da sıra gelecek. Inno'larda da yine güzel şeylerim var. Arkadaşlar yine bir set var.
Yine geçmiş dönemde aradığım bir set. Nihayet buna da ulaştım. Bunu da şöyle koyalım. Evet, sırada yine bir Porsche 911 GT3 görüyorsunuz. Bir Ignition model Pandem. Yine takasla aldığım bir model. Rengi falan çok güzel. Görüyorsunuz, bu bir Supra. Sırada bir Mini Station var. Black Bird yazılı. Bu da çok güzel. Onun bir de ben de yine Ignition modeli vardı arkadaşlar. Uzun bir süredir bendeydi. Bir kıyaslama yapmak için aldım. Bakın aslında hemen hemen benziyor. Yani sizce alttaki mi üstteki mi? Işıktan da parlıyor. Yine bir Tarmac. Yine bir Porsche. Porsche'da bildiğiniz varyasyona gittim. İşte Hot Wheels'ı bırakırsanız arkadaşlar bunları almaya başlarsınız. Sırada bir Golf var. Biraz hatalı şu kutusu. <laughs> Ama 10 numara bir Volkswagen. Çamurlu Golf'leri toplu bir şekilde açacağım zaman onu da açacağım. Yine bir Golf var. 2017 Chevrolet Camaro SS. Greenlight'a ait bu da. Az önceki Johnny Lightning'ti. Hem de Mijo'ydu. Başka bir Golf daha var arkadaşlar. Golf'ler bitmedi. Honda Civic Custom 98 kasa. Bakın Johnny Lightning. Bu da Golf. Yani biliyorsunuz ben Golf'i seviyorum. Yine bir takas yoluyla aldığım Golf Mijo. Bundan çokça gördüm. En sonunda bir kardeşle takasa girdik. Bu bir Rolls Royce arkadaşlar. Normalde bir makam aracıdır. Bunun siyah rengi de gri rengi de güzeldir ama ben bu rengi aldım. Pembeli falan. Bakın bir de figürü var. Pembiş giymiş bir bayan var. Oldukça da ağır. Yani gülle gibi. Yere atsanız yeri çatlatır. Bir Auto World var. Bakın karışık gidiyoruz. Jantları falan çok değişik bir Dodge Challenger SRT Hellcat arkadaşlar. 2018 kasa. Şurada Big Daddy yazıyor. Dekalli, Big Daddy dekali var. Evet, bir NSX Inno 64'e ait Rocket Bunny. Görüyorsunuz. Rengi falan mükemmel. Uzun süredir bunların peşindeydim. Ve bunları nihayet 2023'te alabildim. Güzel bir Honda var. JDM'cilere selam olsun. Bakın 10 numara yine Inno 64'e ait. Yine bir Inno 64 üreticisine ait.
Red Bull dekalli bir Honda Civic EK9. Görüyorsunuz arkadaşlar. Masa doluyor ve artık videonun da sonuna doğru geliyoruz. Yine bir takas yoluyla almış olduğum bir set var. Bakın bu şekilde. Sadece bunda bir pembe Honda Civic eksik. Şu Hello Kitty ile olan. Onu da buldum mu Modern Klasiği de tamamlamış olacağım. Yani takasın önemini görüyorsunuz. Çok değerli, çok kıymetli şeyler aldım. Bir Martini dekalli Porsche Spyder. Bakın bunun da şurada figürü var. Time Micro'ya ait. Time Micro'yu seviyorum bu arada. Bir Kyosho var. Yine bu da yakın dönemde aldığım bir Kyosho. Ferrari 512 BBLM modeli. Bunlar Le Mans modelleri arkadaşlar. Bunları da yine daha sonra inceleriz. Bu ikisini aynı kişiden aldım. Bakın bunu da şöyle göstereyim. Bu bir Alfa Romeo. Detayları çok muazzam. Yine detaylı bir şekilde inceleriz. Arkadaşlar takaslara açığım. Elimde olmayan setlere karşılık. Evet, yine iki tane Time Micro. Bakın üstteki Mazda RX çok efsane. Farlar da popon durumda görüyorsunuz. Ve bu arabayı tahmin edin arkadaşlar. Hadi size bırakıyorum. Bu araba nedir? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ben söylemeyeceğim ismini. Bir tane daha geldi. Bu Tesla. Bu aralar ülkemizde çokça görüyoruz. Ama daha böyle egzantrik renkleri görmedik. Bu da bir Tesla. Bunun da figürü var. Az öncekinin de bir figürü var arkadaşlar. Bakın bir Rowelt ve Advan yazılı. Bu da figürlü. Time Micro'ya ait. Rengi falan çok hoşuma gidiyor ya benim. Time Micro böyle renkli şeyler yaptığı zaman bayılıyorum. Bir Ignition model daha var. Görüyorsunuz bunun da rengi çok güzel. Supra. Yeni kasa yani. Şunlar hep favori. Bunları her yerde görüyorum satıldığını. Yani sırf elimde olsun diye aldım. İnanın hani çok da sevdiğimden değil. R34 bunlar. Ama hani rally dekalli yaptıkları için alınabilir dedim. Elimde kalsın diye aldım bunları da. Ve son 4 tane araba kaldı arkadaşlar. Uzun bir süredir peşindeydim. Tarmac. RVB yazılı görüyorsunuz. Müthiş bir Porsche. Shell V-Power Time Micro'ya ait.
Bunda da bir şurada figür var. Bunu da herhalde Shell dekalli arabaları açarken inceleyeceğim. Evet, son iki araba. Yine bir Porsche RVB yani Rauwelt dekalli. Bakın daha da yakından gösterelim. Şöyle. Biri bu ve son arabamız Renault 5 Maxi Turbo. Bu da bir rally aracı. Rally severlerin de vazgeçilmezi daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Kaç adet var saymadım. İnanın saymak istemiyorum ama çok var. Yani acaba doğru sayanlarınız çıkar mı? Ne yapsam şimdi bu videoda bu arabaları doğru saymış bir kişiye bir hediye mi versem? Ne dersiniz? <laughs> Yapayım mı arkadaşlar? Bakın doğaçlama gidiyorum ve ben size ne diyorum? Videolarımı izleyin. Çünkü videolarımda her an bir soru soruyorum ve hediye veriyorum. Çekiliş yapmıyorum arkadaşlar ama videolarımı takip edenlere, yorum yapanlara ödül veriyorum. Bu şekilde gönlünüzü yapmaya çalışıyorum. Evet, bugün doğum günümdü. Bunların hepsini kendime hediye aldım ama ben de size bir hediye vereceğim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada kaç tane araba var bilmiyorum. Bana bunları kutu olarak sayın. Bakalım kim doğru bulacak. Ben de videoyu izleyeceğim ve ben de sayacağım. Şu beşli olan Hot Wheels'ları her birini birer adet sayıyorsunuz. Mesela şurada üçlü Tomica vardı. Onu da bir adet sayıyorsunuz. 3 değil arkadaşlar. Team Transport'lar vardı ya Milestone. Onları da bir. Yani parça başı sayıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şuradaki dioramayı görüyorsunuz. BMW'nin orada 4 araba var. Onu 4 diye saymayacaksınız. 1. Yani kutu bazlı sayıyoruz. Sadece şuradaki premiumları adet bazlı sayacağız. Bakalım kaç tane araba var burada. He, eksiklerim de var. Şeyden de bahsedelim. Dinozorları saymıyoruz. En başta gösterdiğim dinozorlar sayılmıyor. Ama şunu da sayıyoruz arkadaşlar. Bu da sayılıyor. Bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar bakın sadece bu videodaki arabalardan bahsediyorum. Bunları sayacaksınız. Hani bazıları bana gelmedi falan dedim. Ekrana getirdiğim arabalar oldu ya. Onları da saymıyoruz. Burada size canlı olarak gösterdiğim arabaları sayıyoruz. Doğru sayıyı ilk bulana güzel bir hediye vereceğim. Göksel'in koleksiyonu Instagram'dan bana hemen mesaj atsın. Onunla iletişime geçeceğim arkadaşlar. Evet, bir videonun sonuna gelmiş olduk. Tekrardan yeni yılınızı kutluyorum. Bugün beni arayan, mesaj atan, doğum günümü kutlayan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Biz bir aileyiz. Bu hobi bir aile bizim için. Dertlerimizden sığındığımız bir liman ve benim bu limanıma da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani kanalıma hepinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Beni takip almadıysanız takip alın. Bildirim zilini açın. Yine videolarda sorular soracağım ve yine güzel hediyeler vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Kendinize iyi bakın. O doğru sayıyı ilk yazan arkadaşa şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın.